Herkese merhaba arkadaşlar. Orada müjde var. Maske takma zorunluluğunu kaldırıyorlar. Haberimizin detaylarından önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlarım. Nüfusunun yarısını en az 2 doz aşılayan İngiltere'de günlük hayatı etkileyen maske takma zorunluluğu tamamıyla ortadan kalkıyor desek yeridir. Emlak Bakanı Jenrick, Temmuz ayı ortalarında kapalı ya da açık alanlarda fark etmeksizin maske takma zorunluluğunu, maske yasağının kalkacağını açıkladı arkadaşlar. Zorunluluk birkaç hafta içinde tamamıyla ortadan kaldırılacak. Fakat yine de karar halka bırakılacak dedi. %50'den fazla insan İngiltere nüfusu içerisinde 2 doz aşı yaptırdı arkadaşlar. Bu da İngiltere'nin aşılamada aslında hızlı olduğunu gösteriyor. Fakat bir yandan da baktığımız zaman aslında Delta varyantı yine kendi mutasyonlarının üstüne çıktı. Yani Hint varyantı İngiltere'de baskın geldi ve Delta virüsün nasıl etkiler bırakacağını da önümüzdeki aylarda göreceğiz arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye'de de bu karar alınsa yeri mi yoksa daha zamanı var mı diyenlerdensiniz? Aşağıda bulunan yorumlara değerli görüş ve fikirlerinizi her zaman özgürce yazabilirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın, hoşçakalınız.